Herkese merhabalar sevgili dostlar. altı Ekim Cuma Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Orada da dokuz koşulu bir program var. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Her iki altılı içinde bir banko, birer tane de alternatif tek var. Bunu belirteyim. Evet, Bursa tahminlerine geçiyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz katıl üyesi olarak bize destek vermeyi unutmayın diyorum. Başlayalım tahminlerimize. İlk yarış yirmi bir handikap, dört yukarı Araplar bin dört yüz çim pisti start alacaklar. Ciddi bir yarışla başlıyoruz arkadaşlar. sekiz safkan var. İkisi ekürü olarak start alıyor. yedi at var gibi yorumlayabiliriz altılı ganyan açısından. Favorimiz Mehmet Kaya idaresindeki Fırat Baba dört numara. İki yarıştır galibiyet elde eden bir safkan bizim de burada favorimiz konumdadır. İkinci at olarak Nevzat Avcı ile iki numara Şintay. Üçüncü at olarak değerlendirdiğimiz isim Mertcan Çelik'le Naif Oğlum altı numara. Dördüncü at olarak da bir numara Aksuhan. Ya bunu böyle söylüyorum fakat dört at da yazmanız gerekmiyor. Sıralama olarak değerlendirin. dört iki altı bir. dört iki altı bir sıralamamızdır. İsteyen iki at yapsın, isteyen üç at, isteyen dört at. Burada çok fazla müdahale olmuyorum çünkü ilk yarış olması sebebiyle bütçeniz nasıl ayarlamak istiyorsanız öyle yaparsınız. İkinci yarış e, baktığımızda arkadaşlar on iki safkanlı bir koşu. Meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı. Mustafa Çiçek idaresinde iki numara Ayhan Bey'imle başlıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar burada Nevzat Avcı ile Parlak Demir altı numara diyorum. Bekir Mert Mırık'la birlikte Maycengo dört numara diyorum. Ve arkadaşlar burada başka bir ilave de yapmıyorum. E, tercihimiz bu şekilde olacaktır bu koşu için. iki numara, altı numara ve dört numaranın özellikle avantajlı olduğu bir yarış bekliyorum. Başka bir safkan beklentim olmadığı için oyunu bu şekilde bırakıyorum. Üçüncü koşuya gelelim. Satış gibi yarış. üç yukarı İngilizler. Ee, üçüncü koşuda bin üç yüz metrede kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu yarışta sekiz safkan izleyeceğiz. Şimdi bu sekiz safkan içerisinde bizim değerlendirmemiz şu şekilde. on beş gün evvel dördüncülük elde eden Hışman Çizik'le birlikte bir numara Askot bu koşuda favorimizdir. Fakat bu mesafede çok etkili koşan dört numara Obrada yazılabilecek bir isim. Onu belirteyim. Yani sürpriz yapabilir. kırk yedi günlük bir arası var. Ee, hakeza Cemal Paso'nun bineceği Atiba altı numarada öyle. O yüzden bir numara Askot alternatif tek, dört altı ilave seçeneği olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bu koşuda tercihimiz bu şekilde. Ya bir tane atla tek geçeceğiz ya da üç atla burada bir oyun yapacağız arkadaşlar. Üçüncü koşuyu da bu şekilde geride bıraktık. Geldik dördüncü yarışa. Kısa vade yedi, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı.
dokuz safkanın iştirak edeceği bir koşu. Arkadaşlar bu yarışta bizim e, favori göstereceğimiz safkan son koşusu kötü olmasına rağmen Kadir Tokaçoğlu ile bir numara Anka Ateşi. İkinci at olarak değerlendireceğim isim arkadaşlar bu yarışta Hışman Çizik'le Rockstar. Yine son yarış kötü olmasına rağmen. E, üçüncü at olarak Mehmet Kaya ile birlikte Erlikan yedi numarayı değerlendiriyorum. Dördüncü bir at burada önermiyorum. Tuttuğunuz at varsa örneğin her daim olabilir. E, hızlı emel olabilir. Ekstradan ilave edebilirsiniz. bir dört yedi üç safkanlı bir oyun önerim var. Dördüncü at olarak her daim mesela yazılabilir. Beşinci koşuya gelelim. Meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda on üç adet safkan start alacak. Biz bu koşuda favori olarak sizlere Nevzat Avcı ile birlikte Avcıoğlu'm diyeceğiz. iki numara. Daha sonra Nurettin Şen'le Behram Kale üç numara. Sadık Altay'la bir numara Gecenin Gölgesi. Mehmet Kaya ile Ermerhan beş numara. Cemal Paso ile Eski Toprak altı numara diyeceğiz arkadaşlar. Burayı biraz kalabalık tuttuk ama bence bu gayet e, iyi bir oyun tercihi olacak bizim için bu koşuda. Yani beş atlı bir oyun yapmış oluyoruz. iki, üç, bir, beş, altı şeklinde düşünebiliriz burayı. Altıncı koşuya gelelim. on beş handikap dişi üç yaşlı Araplar bin beş yüz metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. on dört safkanın iştirak edeceği bir yarış olacak. Biz bu koşuda arkadaşlar bir safkan diğerlerinden önde görüyoruz. Kurtel Ekürisi safkanı elli bir kilo gibi son derece düşük bir kiloda start alacak olan safkan Binnaz Hanım Nevzat Avcı ile birlikte yedi numara bizim favorimizdir. Biz bu koşuda bu atı sizlere tek olarak tavsiye ediyoruz. Alternatif tek zaten var. Yani isteyenler orayı tek geçip burayı geçmez. Bu tarz oyun tercihleri yapacaksınız eğer, bu tamamen size bıraktığım bir konu ama ben burada yedi numara Binnaz Hanım tek diyorum. Ha burada Binnaz Hanım elli bir değil altmış kiloda koşuyor olsaydı mesela çok farklı bir oyun yapardık. E, haliyle biraz bunları da düşünmemiz lazım. Buradaki bu kilo mevzusu da önemli. Binnaz Hanım'ın elli bir kiloda koşarak avantaj elde edeceğini düşünüyorum. Bu avantaj tabii yukarıdaki mesela özellikle iki ve bir numaralı safkanlara kıyasla avantaj olabilir ama ondan da ziyade safkanın kendi koşuşu ile ilgili bir şey bu. Koşu stiliyle ilgili. E, aynı kilolarda, benzer kilolarda koştuğu safkanlara kıyasla da daha iyi koşacağını düşünüyorum. yedi numara Binnaz Hanım bu yüzden tek bizde. yedinci koşuya geçelim. Kısa vade altı, üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda yedi safkan start alıyor. Bizim favori olarak göstereceğimiz safkan on sekiz gün evvel dördüncü ülkeden Six Life bir numara Muhammed Mir Bilgin idaresinde start alacak. Daha sonra on beş gün evvel üçüncü olan bir safkan ikinci at önerimiz Mehmet Kaya ile Kuampo üç numaradır.
Üçüncü at olarak da Vaiz diyeceğim. beş numara Hışman Çizik'le burayı üç atla geçmeyi planlıyorum. bir üç beş bizim buradaki oyun tercihimizdir. Fakat burada hem Nevzat Avcı'nın bineceği e, Kara Akrep hem Mertcan Çelik'in bineceği Minigun'ın gerçekten galibiyet şansı var. Yani bunları da göz ardı edemeyiz. Hakeza Max Bueno altı numara da yine iyi bir safkan, on gün evvel ilk startında bu yıl ikinci oldu. Selim İpek'le start alıyor burada. Bu ata da dikkat etmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Burada eğer geniş kupon tercihiniz olacaksa bu altı atı yazarak bir tek yedi numarayı dışarıda bırakarak oyun yapabilirsiniz. Ama yedinin de iki sıfır ikilisi var. Yani iki sıfır iki derece gördüğü için belki yedi numarayı da tercih edip burayı tamamen de kapatabilirsiniz. O yüzden bir üç beş yeterli olur. Geniş kupon için bütün atlar yazılabilir. sekizinci koşu Bozcaada koşusu, kısa vade sekiz, dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı arkadaşlar. sekiz safkan var. Ben altmış dört kilosuna rağmen Hışman Çizik'le Büyük Dünya diyorum. Ee, başka da bir şey diyemiyorum yani ama e, zaten bir tane tekimiz olduğu için altılıda e, zorlamaya gerek yok diyorsanız eğer. Yani burada mesela e, şey Mustafa Şekli Tuncer var mesela. Bu mesafede çok etkili ve otuz üç günlük arasıyla geliyor. E, Büyük Dünya daha yeni altmış üç kiloda koştu kazandı ama altmış dört kiloda şimdi bir de sekiz gün arayla geliyor. Yani Büyük Dünya alternatif tek, altı numara Tuncer. Yani tek atmıyorsanız yazmanız gereken ilk safkan. Daha fazlasında ben bir şey önermiyorum ama yazmak istediğiniz, bir tercih ettiğiniz at varsa üçüncü bir atı da tabii ki arkadaşlar ilave etmeyi düşünebilirsiniz. dokuzuncu koşuya geçelim. Şart üç, üç yaşlı İngilizler iki bin metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. on safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Mehmet Kaya ile birlikte Rosaria altı numarayla başlıyorum. Mahmut Turan'la birlikte Moya Azra iki numaralı safkanı düşünüyorum burada. on bir gün evvel ikinci oldu bu safkan. Rosaria ise on bir gün evvel üçüncü olmuştu. Nevzat Avcı ile birlikte altı gün evvel dördüncü olan mister Efehan yedi numaralı safkanı da yazmanızı tavsiye ediyorum. Bu üç atlı oyun yapılabilir. Fazladan at düşünen varsa burada arkadaşlarımıza tavsiye olarak e, Mertcan Çelik'te bir numara Mikea'yı önerebilirim. Muhammed Mirbilgin'le iki sıfır dört derece gören bir safkan Millennium Man'i dört numarayı da tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bu koşu için tercihlerimiz bu şekilde. Gelelim onuncu ve sonuncu koşuya. Meydan üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrede kum pistte start alıyorlar. Bu koşuda size arkadaşlar tavsiye edeceğimiz en ciddi safkan Ben Hasan dört numaradır. Ee, yani bu at yirmi beş gün evvelki üçüncülüğüyle birlikte aslında e, yani bize bayağı bir e, veri gösterdi. Kendisiyle ilgili tahminlerimizi e, yapabilme konusunda ciddi manada e, bir bilgi sahibi olduk diyebilirim. E, ama bilgi sahibi olmadığımız bir safkan da var burada mesela. Mehmet Akyavuz'da idmanları çok iyi gelen bir safkan. beş numara Çınar Baba. Bu atı da yazmanızı öneriyorum sizlere. Ee, daha sonrasında arkadaşlar bu koşuda Mustafa Çiçekli bir hafta evvel ilk yarışında da dördüncülük elde eden bir safkan Sabaz Bey'i dokuz numarayı tavsiye edeceğim. Bitmedi.
on numara Tarsuslu Onur Yıldız İdaresi'ndeki safkan on gün evvel ikincilik elde etmişti. Bir önceki yarışın dördüncülükle tamamlayan safkan bu koşuda sizlere bir diğer tavsiyemizdir. Ve tıpkı Çınar Baba'da olduğu gibi yarış açısından henüz bir şey görmediğimiz fakat idmanları iyi gelen bir safkan Kaya Yürekli Yalaz hattına sahip on üç numara Naz Hanım Kadir Tokaçoğlu ile birlikte buradaki sizlere son ilave tavsiyemiz olacaktır. dört, beş, dokuz, on ve on üç şeklinde arkadaşlar bir sıralamayı bu yarış için uygun görüyoruz. Bu koşuda söyleyeceğimiz başka bir şey bulunmamakta. Bu şekilde arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Fakat şöyle bir alternatif tek ve tek durumlarımızı bir hatırlatalım. sekizinci koşuda bir numara Büyük Dünya alternatif tektir. altı numara Tuncer ilave seçeneğiyle hatırlatalım. Bu arada burada sıralı ikili de oynanabilir. Yani bir arkası altı deneyebilirsiniz örneğin bu koşu için. Ama e, yani ikili de oynayabilirsiniz. bir altı ikili çok rahat gelir gibi gözüküyor. Ee, onun haricinde biliyorsunuz altıncı koşuda Binnaz Hanım yedi numaralı safkanı sizlere tek olarak vermiştik. Bunun haricinde de arkadaşlar burada baktığımızda diğer yarışlarda şöyle genel bir inceleme yaptığımızda bir numara Askot üçüncü koşuda alternatif tek olabilir demiştik. Böyle bir durum söz konusuydu arkadaşlar tahminlerimizde. Evet, İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki dilerseniz katıl üyesi olarak bize destek vermeyi unutmayın diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.